Nereye gidiyoruz? Kanki. Kanki de çok meraklı. O da bizimle beraber geliyor. Nereye gidiyoruz kanki? Civcivlere bakmaya gidiyoruz. Dut mu yiyeceksin kanki yine? Erik düşmüş bir tane. Tavuklar. Ay civcivlere bakalım. Civcivler. Bebekler. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Görünmüyor mu?
Yeşil yeşil yumurtlayan tavuk yumurtladı.
Yeşil mi yumurtladı?
Hmm. Bak şimdi.
En son yeşil yumurtayı da e, tavuk çıkartmış. Yener. Sabah gördük ya. Kaç tane oldu şimdi? on üç tane. on üç tane oldu maşallah. on dört taneydi. Bir tanesi altında ezilmiş doğduktan sonra. Onu attık. <laughs> Bu pencereyi açtık, bu kümesinin penceresini. Ee, hem oradan hava alıyorlar hem aydınlık oluyor içerisi. Gezmeye başladılar artık. Annesinin kanatlarının altından çıkabiliyorlar. Ekmek mi atıyorsun? <laughs> Merdiveni de yaptık Yener. Şimdi sıra geldi. Tel aldın geldin. Şimdi artık kenarlarını çevireceğiz. Biraz daha dışarı çıkarırlar. <laughs> Onları kandırıyorsun. Mama yiyorlar değil mi? Açsana biraz. Kapısını açsana biraz. Yener. <laughs> Yener girmesinler. Tavuklar geldi. Ay yavrularım benim. Bebeklere bak, bebeklere. Bebekler yürümeye başlamışlar.
Hayır.
İçerisi onlar için çok uygun oldu. Geniş. İnşallah büyürler. Kanki sen de mi mama istiyorsun? Mama mı istiyorsun kızım? Kolay gelsin. Ne yapıyorsun canım?
Sağ ol. Yeni yeni çıkan civcivler için kümes yapıyorum. Diğer tavuklarla kavga etmesinler, onlar bunu dövmesin diye. Eski bir şeyler buldum böyle.
Tel de aldın.
Tel aldım yeni.
Kümes teli değil mi bu? Bir top.
Yani kümes teli yazın.
İnce bu bayağı.
Bundan civcivler falan çıkamaz. İyi olur. Yani şu telin dış tarafından bir tel daha yapacağız. Bu tel
Şuna yırtılmış da.
biraz gözlü.
Kapısını bunu yapacağım.
Nasıl?
Kapıyı bu yapacağım. Bunu yapacağım.
Kapısını bunu mu yapacaksın?
Hı hı.
Bu eski bir elek herhalde.
Bu kumları elemek için elek yapılmış zamanında. Şuradan şuraya çıta atacağım bir tane.
Hmm. Merdiveni iyi oldu. Civcivler buradan rahat inip çıkarlar. Ne yapıyorlar?
Annesinin altında herhalde.
Birkaç tanesi dışında. Aa, çok güzel çam koktu bu.
Hmm. Çam tahtaları. Çıra çıra. Badegül diyor kuşlar.
Çok güzel çıra koktu. Ne diyorlar?
Badegül diyor.
Gerçekten. Kuşun bir tanesi Badegül diyor hep.
Yırtılan yeri vardı. Oraya tamir edeceğim.
Tam oturdu.
Ona göre kestim.
Ona göre kestin ölçülü değil mi? Meraklı tavuklar gidip bakıyorlar oradan. İçeriden ses geliyor. Civciv sesleri.
Dışarı çıkarlar, güneş de alırlar. İyi olacak değil mi?
Tabii bu onları
Evet, şu bölge çok iyi oldu onlar için. Diğerlerinde o taraf yeter zaten. Hava da bugün bir açıyor bir kapatıyor. Yağmur yine yok. Yağmur gösteriyor hava durumunda ama yağmadan geçiyor. Toprağın çok ihtiyacı var, fındıkların ihtiyacı var yağmura. Yağmıyor ama. Tavuk yumurtladı. Hangisi yumurtladı acaba?
üç dört tane sırada bekliyorlar.
Yumurtlayan tavuğu bekliyoruz şimdi. Gık gık bak, yumurtam sıcak diyor. Gelecek şimdi oradan bak. Bağıra bağıra geliyor. Yumurtladığını haber veriyor. Gel hadi gel. Bakalım yumurtan sıcak mı? Yener Usta, sen bu kapı yapma işini iyi öğrendin. Her çeşit kapı yapıyorsun.
Her iş yaparım, her iş.
Evet, maşallah elinden her iş geliyor. Hı.
Yırtılan yerlere yapıyorum. Boşa çakmamak için. Buradan nereye denk geleceğine bakıyorsun.
Niye bağırdın horoz? Niye bağırıyorsun sen? Sultanlardan birisi geliyor. Yumurtlamış. Bu yeşil yumurtlayan tavuk mu?
Ha?
Bu yeşil yumurtlayan tavuk mu?
Hangisi?
Beyaz.
O evet, şu an çıkan.
Değil mi?
Hmm.
Bağıra bağıra geliyor. Bu da ahududu. Yakında kızarır bunlar da. Rengi değişmeye başlamış. Biraz daha büyüyecek meyvesi. Bu bir, dik, bir diktiğin zaman bir tane fidanını çok çoğalıyor. Her yerden patlıyor. Yani her yerden çoğaldı buralar falan.
Toprak yumuşaksa oluyor.
Evet, toprağı yumuşaksa her yerden çıkıyor. Bunun etrafını çevirdik biz böyle. Onun içinden çıkmasın diye. Buradan her gün topluyoruz. Çok güzel bu da. Ne yapıyorlar bebekler?
Yem yiyorlar. Annesine bakıyorlar.
Hmm, canlarım benim, çok tatlılar. Küme, kümesin e, kapısını yaptık. Şimdi telini yapacağız. Tavuklar artık giremeyeceksiniz oraya. Orası civcivlerin yuvası olacak. Hepsi buraya gelmiş bak. Bu kiremitler de çok eski. Ee, eşimin babaannesinin evinden kalma, yani çok eski. Yüz yıllık vardır herhalde bunlar. Değil mi Enar?
Fazladır.
Fazla mıdır?
Yüz yıllık vardır. Kesin vardır.
Kesin yüz yıl vardır. Üstünü bilmiyoruz yani. Şuna bak. Biz de bunu değerlensin diye, hem hatıra olsun diye buraya bizim kümesin üzerine yaptık. Bu şekilde.
Çok güzel, otantik bir şey. Yani Karadeniz'in eskiden evlerin çatısı bu şekildeydi. Artık şimdi sacdan yapıyorlar. Çok hoş değil mi? Tavuklar. İyice alıştınız bize, böyle evcilleştiniz siz. Değil mi? Yumurtladınız mı? Var mı yumurtanız? Bakalım bir. Burası karanlık ama. Oo, maşallah kalkmışlar üstünden. Kaç tane var? Beş tane. Birisi fol. Beş tane yumurtlamış. Bir tane yeşil yumurta var. Yeşil yumurta.
Dünkü mü?
Yeşil.
He.
Bitti sayılır değil mi kümes? Bayağı bir oldu. İnce telini de çektik.
Son tahtayı çekiyorum.
Son tahtayı da çek, altından destek olsun şuradan. Girmesin başka bir şeyler. Kapısı da oldu. Havada yağıyor. Yağmur başladı çok şükür. İnşallah güzel yağar. Bayağı birkaç saattir uğraşıyoruz. Ama güzel oldu. Rahatlıkla çıkartabilir artık tavuk yavrularını. Kilidini de yaptın. Oldu mu? Kilidine bakalım bir.
Oldu.
İyi maşallah. Güzel oldu. Ellerimize sağlık.